İstanbul deyince aklıma Kapalıçarşı gelir. 9. Senfoni ile birlikte Cezayir Marşı gelir demiş Bedri Rahmi Eyüboğlu. İstanbul deyince akıllara Kapalı Çarşı'nın gelmesi doğaldır. Çünkü Kapalıçarşı küçük bir İstanbul'dur. İstanbul içinde bir İstanbul Kapalıçarşı. Sihirli, büyülü bir kapalı kutu. Kapıları, sokakları, çeşmeleriyle İstanbul'a benzer Kapalıçarşı. Küçük kız çocuklarının inciklerle, boncuklarla saatlerce evcilik oynaması gibi zamanı, mekanı unutturan büyülü bir dünyadır burası. Kapalıçarşı esnafı da bu dünyanın bir parçası. Onlar satış yapabilmek, mallarını beğendirmek için her yolu deniyorlar.
Pullu, el işi işlemeli Osmanlı elbiseleri satan Remzi Bey, dükkana gelen müşterilerini önce giydiriyor, sonra da onlarla dans ediyor.
And you know, this is the fried, the meatballs with egg, lemon beef together. And this is the beef steak with sauce. And this is the mashed eggplant, the mashed aubergine like baba ganoush. This one without meat.
7 sene oldu yani burada işe başladığımdan beri. Kapalıçarşı nasıl söyleyeyim, yani Türkiye açısından İstanbul'a gelen bütün turistlerin yani hiç uğramadan geçmeyeceği bir yer. Onun için biz ülkemiz için de çok önemli bir konumda bence. Ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakırlıyım ama çocukluğum burada geçti. Burada büyüdüm. 15 senedir turizmin içindeyim. Bütün dillerden az buçuk bir şeyler biliyoruz. Kendi işimizle ilgili Yunanca, İspanyolca, Rusça, Rumence, İtalyanca ve İngilizce. Gelen buradaki bütün turistlere bütün yemekleri nasıl yapıldığını ve nasıl servis yapıldığını ve bütün detaylarıyla bu dillerde anlatabiliyoruz.
Kapalı Çarşı'dan ayrılamayan sadece turistler değil elbet. Kapalı Çarşı'dan ayrılamayan ve 4-5 nesildir buradan kopamayan esnaflar da var. Onlar Kapalı Çarşı'nın aşıkları. Kapalı Çarşı'yı her gün ve yıllardır yaşayan, soluyan tanıkları.
Kapalı çarşıyı bırakamayan esnaf için amaç sadece satış yapmak değil. Kimine göre burası bir alışkanlık haline gelmiş, kimine göre bağımlılık. İç Bedesten'de 60 yıldır antikacılık yapan Fikret Öztürk için Kapalı Çarşı içinden çıkılamayan bir bataklık.
200 senelik kapalı çarşılıyız. Ben 39 senesine girdim. Babamın yanında yardımcı oldum. Bu arada tahsilime de devam ettim üniversiteye. Esasında eczacıyım. Burası hani bir şey, bataklığa girersiniz ya, oradan kurtulmayı çabalarsınız, kurtulamazsınız. 39 senesinden beri burada her şey var. Eskiden komşuluk falan çok daha samimi, içtendi. Saygılıydı bir kere. O çok mühim. Sabahleyin bir alışveriş yaptığım zaman, siftah ettiğim zaman onun gözü kalmasın diye gelen ikinci, üçüncü müşteriye, yani bu bende de var ama komşumda bunun daha iyisi var. Belki daha ucuza da alabilirsiniz diye oraya yönlendirdim. Bunu yaşadım ben, şey değil. Vallahi kapalı çarşıda hakiki manada tutkun olan bir insan buradan kopamaz.
Çırakların, genç neslin güzel bir eğitimden geçerek burada esnaflıklarını sürdürmesini isterim. Yani ama eğitim şart. Yani illa her şey mal satmak değildir. Turiste bir şey satmak değil, yani müşteriye mal satmak değildir. Buranın bir ayrıcalığı var. O ayrıcalığı da yaşatmak lazım. Ben babamın yanında çalıştım ama biz burada baba oğul değildik. Burada usta çıraktık. Yani öyle müşteriye buyurun diyeceğiz işte. Ne istersiniz? Bir şey lazım mı? Tesbih lazım mı? Mümkün mü öyle bir şey?
Kapalıçarşı Halıcılar Caddesi'nde 5 nesil boyu kahvehane işleten Ethem Tezçakar çocukluğundan beri Kapalı Çarşı'da. Kapalı Çarşı'nın her hallerine tanık olan Ethem Usta tıpkı dedesi gibi kahvenin önündeki direğin altında oturarak eski günleri anıyor.